İnsan dağa ne söylerse dağ insana onu söyler. Aşağıdakilerden hangisi anlamca bu cümleye en yakındır? Arkadaşlar, bu sorunun temelindeki insan dağa ne söylerse dağ insana onu söyler cümlesi mecazlı bir ifadedir. Elbette dağlar bizimle konuşmaz. Buradaki dağ çevremizi, yani diğer insanları ve hayatın kendisini temsil ediyor. Söylemek eylemi ise bizim onlara karşı olan tavrımızı, davranışlarımızı ve kullandığımız dili, yani üslubumuzu ifade ediyor. Cümlenin bize anlattığı şey şu: biz çevremize nasıl yaklaşırsak onlardan da aynı şekilde bir karşılık görürüz. Şimdi bu mantıkla seçeneklere bakalım. A seçeneği ne diyor? Kendimizi ifade ederken seçtiğimiz üslup, karşılaşacağımız üsluptur. Bu ana cümlemizdeki mecazlı anlatımın birebir açıklamasıdır. Bizim dağa söylediğimiz şey, seçtiğimiz üslup, dağın bize geri söylediği şeydir. İlk karşılaşacağımız üslup. Diğer şıklar bu genel ilkeyi tam olarak karşılamaz. Örneğin B şıkkı sadece sevgiye odaklanmış, C şıkkı ise başkalarının tepkisinden çok hayatın bizi nasıl şekillendirdiğine değinmiştir. En net ve en yakın anlam A seçeneğindedir. Demek ki doğru cevap A seçeneğidir. Cümleler arasındaki bu tür derin anlam bağlarını kavramak için Data Yayınları'nın AGS Sözel Yetenek Konu Anlatımı ve Soru Bankası kitaplarındaki sorularla pratik yapmanızı tavsiye ederim.